Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yani TLauncher'da bilgisayarda diyelim kasıyor, F P S'iniz düşük, çok kasıyor. Bunun bunu göstereceğim. bir on altı dörtte ben gösteriyorum. Diğerlerinde de aynı şeyi uygulayabilirsiniz. Ben bir on altı dörtte gösteriyorum. Bunlar F P S kasma falan, onların onları düzeltiyor kasmama sorununu. Öncelikle buraya geliyorsunuz. Ayar seçenekler kısmında geldiniz. Buraya görüntü ayarlarına basıyorsunuz. Buradan şimdi ilk başta grafikleriniz gerçekçi olabilir. Çünkü ilk başta zaten gerçekçi. Burayı hızlı yapıyorsunuz. Burası hızlı. Görüş mesafesi bilgisayarınız biraz kötüyse altı veya sekiz yapabilirsiniz. Benimki iyi, on iki yanında kalıyor. Max kare hızı sınırsız, bunu fulluyorsunuz. Şuralarda falan fulluyorsunuz. Ondan sonra diğerleri böyle kalsın. Böyle. Ondan sonra bu kadardı kasma sorunu. Ondan şimdi önerilerime geçiyorum arkadaşlar. Size biraz şey yapacağım. Eğilmeyi mesela hani shift'le basılı tutuyorsunuz ya, bunun bunu daha kolay yapabilirsiniz. Shift'e direkt tıkladığınızda eğiliyor. Diğer bir daha tıkladığınızda şey yapıyor, nasıl desem, kalkıyor ayağa. Koşmayı da aynı yapabilirsiniz. Zaten diğerleri kalsın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Göstereceklerim bu kadardı. Yani like atmayı unutmayın. Bu videoma hoş like'lar gelsin istiyorum. Videomuz bu kadardı. Güle güle.